Gelen yabancı
Almanya'nın Duisburg kentinde tamamlanma aşamasına gelen Pollmann Merkez Camisi muhteşem bir lazer gösterisine ev sahipliği yaptı. 26 Ekim günü açılışı gerçekleştirilecek olan camideki gösteriyi 1000'e yakın Türk izledi.
Rengarenk bir görüntü. Burası tamamlanma aşamasına gelen Duisburg'daki Pollmann Merkez Camii. İstanbul Sultanahmet Camii'nden esinlenerek Pollmann Merkez Camii'nde gerçekleştirilen lazer gösterisi büyük ilgi gördü. Lazer, caminin üzerine kimi zaman dönen bir Mevlevi'yi, kimi zaman da ayetlerden bölümler yansıttı. Yarım saat süren gösteriyi yaklaşık 1000 Türk izledi. Bu muhteşem görüntülerin öncesinde ise Pollmann Merkez Camii'nde kermes vardı. 7 milyon euro harcanarak yapımı gerçekleştirilen Pollmann Merkez Camii'nin 26 Ekim günü açılması bekleniyor. Cami hizmete girdikten sonra Almanya'nın en büyük Camisi olma özelliğine sahip olacak.
Bu haberle bültenimizi noktalıyoruz. Görüş ve eleştiri